Merhabalar, ben Ayşe Gök. İngiltere'den geldik. Aras'ın annesiyim. Biz Aras'ta 18 aylıkken değişimlerini fark etmiştim. Türkiye'ye geldiğimiz tatil sonrasında bu değişimleri fark ettim. Oraya İngiltere'ye döndüğümde direkt GP doktoruma gittim ve hani olan değişikliklerden bahsettim. Beni işte diyetisyene yönlendirdi. Çünkü bir anda yemeği kesmişti. Normalde hiç seçmeyen çocuk bir anda sadece tost ve çorba, yani yayla çorbası içmeye başlamıştı. Geri hiçbir şey denemek istemiyordu. Diyetisyene yönlendirdi. Onun dışında işte konuşma terapistlerine falan yönlendirdi. Daha doğrusu randevusunu yaptı ve bizim beklememiz gerektiğini söyledi. Biz sürekli bekleyerek böyle 3 ayda işte bir diyetisyen randevusu gidiyorduk. Herhangi bir ilerleme olmuyordu. Gittiğimiz eğitimler yarım saat, 40 dakika. Onlar da hiçbir şekilde faydalı eğitimler değildi. Hani Aras için ne yapalım diye düşünürken benim Almanya'dan bir arkadaşım ilk adımı keşfetmiş ve bana bahsetti. Hani böyle bir yer var, bak ben çok verim aldım, sen de gidebilirsin diye. Öyle deyince hani ben denemekten ne çıkar diyerekten geldim ve şu an 3. ayımızı doldurduk. Ve ben ilk geldiğim 15 gün Aras'taki o farkı yani gözle görülür derecede bayağı bir fark oluştu. Çünkü biz daha öncesinde ismine tepkiyi fazla vermiyordu. Bizimle iletişime geçmek istemiyordu. Sadece bireysel takılmak istiyordu. Ama ne zaman ki burada Harun Hoca ile birlikte eğitimlere başladı, Aras bir anda sosyalleşti. Hiç kimseye gitmeyen çocuk gitmeye başladı. İşte hani hocasıyla kurduğu samimiyeti dışarıda da devam ettirdi. Mesela parka gittiğimizde normalde asla beni dinlemez. Kendi kafasına göre gidip uzaklaşırdı. Ama buradaki eğitimlerden sonrasında ben ne dersem onu yapmaya başladı. Benim yanımdan ayrılmamaya başladı. Yeni yiyecekler yavaş yavaş denemeye başladı. Telefon olayımız çok fazlaydı. Eğitimle başladığımız andan itibaren telefonu kesinlikle hayır dediğimde hayırı anlayıp hiçbir şekilde telefonu eline almak istemiyordu. Yani buradaki ben böyle bir hareket eğitimini daha önce hiç bilmiyordum. Arkadaşım sayesinde öğrenmiş oldum ve daha önceden bilseydim daha öncesinde gelirdim ve yani bu uzun süreli, daha uzun süreli soluklu bir eğitim olurdu. Şimdilik eğitimimize ara veriyoruz ama yani her zaman 3 aydaki verdiği verimi ben başka yerde alacağımı zaten tahmin etmiyorum. Çünkü hocalarımız olsun gayet ilgililer. En ufak nerede eksik gördüklerinde bir hani düzeltilmesi gereken bir durum gördüğünde onun üzerine çalışarak ve en fazla yani 2 hafta içerisinde çocuktaki o problemi çözmüş oluyorlar. En azından bizim Aras'ta öyle oldu. Çünkü daha öncesindeki yani iletişimimiz yoktu. Ben çocuğuma sarılarak uyumuş bir insan değildim. 3,5 yaşında şu an ve şu an Aras kendisi gelip bana sarılıp uyumak istiyor ya da yanıma yatıyor. Daha öncesinde onların hiçbirisi yoktu. Şu an gayet güzel ilerledik. İmkanı olan çocuğuna böyle hani hızlı bir şekilde çocuğunu hayata kazandırmak isteyenlerin bence gelmesi gereken bir yer zaten. Ben bunu çevremde de herkese söylüyorum. Çünkü özel eğitimler vesaire elbette etkili oluyor ama burasının etki ettiği kadar hızlı bir yani etki olmuyor. Bunu zaten buradaki diğer arkadaşlarımızla da konuşuyoruz, görüşüyoruz sürekli. Herkes aynı fikirde. Benim bile fikrim yokken hareket eğitimi nedir, nasıl olur, öylesine ne kaybederim ki diyerek geldiğim bir yerden şu an bilinçli bir şekilde ayrılıyorum ve hani bilmeyen insanlara da anlatıyorum. Çünkü gelip gördüklerinde zaten kendiniz o çocuktaki değişimi birebir şahit oluyorsunuz fazlasıyla. Yani buradan Harun Hoca'ya zaten inanılmaz derecede çok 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 minnettarım. Çok teşekkür ederim. Çünkü Aras'la babasının dahi kuramadığı iletişimi çok kısa sürede 15 günde falan. Yani babasına gitmeyen çocuk Harun Hoca'nın resimlerini falan alıp bekliyordu artık bekleme odasında. Çok güzel bir bağ kurdular. Ve bu bağ bizim işimize yaradı. Çünkü Aras kendini çok güzel geliştirdi. Yani Mustafa hocamız olsun, diğer hocalarımız olsun hepsi birbirinden iyi ve ilgililer. Sadece derslerle alakalı değil, herhangi bir ekstra probleminizde de sizin yanınızdalar. O konuda da bence gelecek olanların hiçbir kafasında bir sorun olmasın. Her türlü yani desteği görebilirsiniz burada. Gönül rahatlığıyla da gelebilirsiniz.